Buna göre devlet yöneticilerinin faaliyet alanları aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Kaptan Derya, Deniz Kuvvetleri'nin başkomutanıdır. Denizcilikle ilgili işlerden sorumluydu. Yükselme döneminde divanın asli üyesi oldu. İstanbul'da kaldığı zamanlarda divan toplantılarına katılırdı. Kaptan Derya Deniz Kuvvetleri'nin başkomutanı olması yönüyle donanmada faaliyet gösterdiği söylenebilir. Defterdar devletin her türlü mali işlerine bakar, bütçe hazırlardı. Devletin geliri ve giderlerini denetlerdi. Anadolu ve Rumeli defterdarı olmak üzere iki defterdar vardı. Rumeli'deki defterdar baş defterdardı. Defterdar özellikle devletin her türlü mali işlerine baktığı için ekonomi alanında çalıştığı söylenebilir. Kazasker büyük davalara bakar, kadıların ve müderrislerin atanması, görevde yükselmesi ve görevden alınması gibi kararları verirdi. Anadolu ve Rumeli olmak üzere iki kazasker bulunuyordu. Rumeli kazaskeri yetki bakımından daha üstündü. Kazasker de büyük davalara bakması, özellikle müderrislerin atanması veya görevden alınmasında etkili olduğu için adalet ve eğitim işlerine baktığı söylenebilir. Yapmış olduğumuz eşleştirmelere baktığımızda doğru cevap A seçeneği işaretlenebilir. Bize bu soruda 1. Murat, Yıldırım Beyazıt ve 2. Murat döneminde Osmanlı Devleti'nin yapmış olduğu Haçlı Savaşları ile ilgili açıklamalar tablosu verilmiş. Tabloda verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Tablodaki açıklamalara baktığımızda yapılan savaşları Osmanlı ordusu kazanmıştır diyebiliriz. Özellikle Sırpsındığı, 1. Kosova, Niğbolu, Varna ve 2. Kosova savaşları Osmanlı Devleti tarafından kazanılmıştır. Bütün savaşlarda saldırıya geçen Haçlılardır açıklaması yapılabilir. Savunmayı Osmanlı Devleti yapmıştır ve başarılı olmuştur. Balkanlardaki Osmanlı hakimiyeti bu savaşlarla sağlanmıştır. Özellikle 2. Kosova Savaşı sonrasında Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki hakimiyeti kesinleşmiştir. Fakat Haçlılarla ilk mücadele 2. Murat döneminde yaşanmıştır açıklaması yanlıştır. Çünkü ilk mücadele 1. Murat döneminde Sırpsındığı Savaşı ile yaşanmıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Buna göre Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyük bir güç olmasında aşağıdakilerden hangisi daha çok etkili olmuştur? Osmanlı Devleti kuruluş döneminden itibaren fetihlerini istila, yağmalama, kapkaç şeklinde sürdürmemiş, fethedilen yerlerdeki toplumsal düzene karışmamıştır. Yerli halkın can ve mal güvenliğini sağlamış, yerli gayrimüslim halkı vergiden muaf tutmuştur. Günümüzde Balkanlarda bulunan cami ve kiliselerin yan yana yer alması bu durumun en açık göstergesidir. Bize verilen açıklamaya baktığımızda Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyük bir güç olmasında merkezi otoritenin güçlü olması, İslamiyet'in kolayca benimsenmesi ve Bizans'taki kargaşadan yararlanması gösterilemezken adaletli bir yönetimin uygulanması gösterilebilir. Çünkü Osmanlı Devleti fethettiği topraklar üzerinde yaşayan halka istimalet yani hoşgörü politikası uygulamış. Burada özellikle yaşayan halkın dinine, örfüne ve adetlerine, yaşam tarzına karışmamıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Verilen bilgiye göre Osmanlı Devleti'nin tarım politikası ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nde farklı ekonomik faaliyetler gelişmiş olmakla birlikte tarım en önemli faaliyetti. Devlet tarıma elverişli toprakları ekilip dikilebilmesi için uygun şekilde köylüye paylaştırırdı. Bize verilen Osmanlı Devleti'nin tarım politikası ile ilgili açıklamalara baktığımızda Osmanlı topraklarında çeşitli tarım ürünleri yetiştirilebilir. Tarım faaliyetlerini köyde yaşayanlar yapmıştır ve kırsal kesimde yaşayan halkın tek gelir kaynağı tarımdır açıklaması yapılamazken tarımsal üretim ekonominin temelini oluşturur açıklaması yapılabilir. Çünkü ekonomik faaliyetler arasında en gelişmişi tarımdır. Bunun yanında Osmanlı Devleti tarımda özellikle toprağın ekilip biçilebilmesini sürekli hale getirmek amacıyla köylüye toprağı dağıtmış ve buna bağlı olarak da tımar sistemiyle asker yetiştirmiştir. Yapmış olduğumuz açıklamalara bağlı olarak doğru cevap D seçeneği işaretlenebilir. Buna göre Orhan Bey döneminde bize verilen alanların hangilerinde gelişme yaşanmıştır? Orhan Bey döneminde ilk divan teşkilatının oluşturulması yönetim, Karesioğulları'nın deniz kuvvetlerinden yararlanılması ordu ve İznik'te ilk Osmanlı medresesinin açılması eğitim alanında faaliyetlerin olduğunu bize yansıtırken ekonomik alanda bir gelişmeden bahsedilmemiştir. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Bu açıklamada Ankara Savaşı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine kanıt yoktur? Yıldırım Beyazıt döneminde Timur ile Ankara Savaşı yapıldı. Savaşı Osmanlı Devleti kaybetti. Savaş sonucunda ilk kez bir Osmanlı padişahı esir düştü. Osmanlı Devleti padişahsız kaldı ve 11 yıl sürecek Fetret devrine girildi. Balkanlarda Osmanlı ilerleyişi bir süre durdu. Hatta bazı topraklar kaybedildi. İstanbul'un fethi 50 yıl gecikti. Timur kendisine sığınan bazı Anadolu beylerine topraklarını geri verince Anadolu siyasi birliği bozuldu. 1402 yılında Yıldırım Beyazıt Timur ile Ankara Savaşı'nı yapmış ve bu savaşı kaybetmiştir. Bunun sonrasında 1402-1413 yılları arasında yaşanan Fetret devri yaşanmıştır. Buna bağlı olarak sınırların daralmasına bu savaş sebep olmuştur diyebiliriz. Çünkü toprak kayıpları vardır.
Devlet için olumsuz sonuçlar ortaya çıkarmıştır. Çünkü özellikle bu dönemde baktığımızda İstanbul'un fethi 50 yıl gecikmiştir. Toprak kayıpları yaşanmıştır. Anadolu siyasi birliği bozulmuştur. Yine devlet yönetiminde siyasi boşluk yaşanmıştır açıklaması yapılabilir. Çünkü bu sürede Osmanlı Devleti padişahsız kalmıştır. Fakat Balkanlar Timur'un himayesine girmiştir açıklaması bize verilen metinden çıkarılamaz. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Osmanlı Devleti bu uygulama ile bize verilen amaçlarından hangilerine ulaşmayı hedeflemiştir? Osmanlı Devleti'nde tımar sistemiyle bazı topraklar komutanlara dağıtılmış ve onlardan topladıkları vergi karşılığında asker yetiştirmeleri, toprağını ekmeyenlerden bu toprakları alarak başkalarına vermeleri istenmiştir. Osmanlı Devleti'nde uygulanan tımar sistemiyle üretimi denetlemek istemişlerdir. Çünkü özellikle bu toprağı ekip biçmeyenlerden toprak geri alınmıştır. Devlete asker yetiştirilmiştir. Çünkü tımarlı sipahiler hiç maaş verilmeden topraktan elde edilen gelirle yetiştirilmiştir ve orduya asker kazandırılmıştır. Yine toprakları değerlendirmek bu şekilde sağlanmıştır. Çünkü hem vergi toplanmış hem de asker yetiştirilmiştir. Yapmış olduğumuz açıklamalara bağlı olarak D seçeneği doğru cevap olarak işaretlenebilir.